Form içerisinde birbirine bağlı birden fazla seçenek için radyo buton ya da radyo gruptan yararlanabiliriz. Sayfalarımıza radyo butonları tek tek ekleyebilir ya da Dreamweaver'ın bizim için bir grup halinde eklemesini sağlayabiliriz. Radio Grup eklemek için öncelikli olarak ekleyeceğimiz konunun başlığını yazıyorum. Daha sonra yeni bir paragraf açıp Forms bölümünden Radio Group'u ekliyorum. Sayfamıza Radio Group eklediğimiz zaman Dreamweaver bunu bize birkaç şekilde ekleyebilme seçeneği sağlar. bir. Satır e, aralığıyla, yani line break'lerle ya da tablo içerisinde. Radyo grubumuza bir isim veriyoruz ve radyo grubumuzun etiketlerini ve değerlerini yerleştiriyoruz. Alanları dilediğiniz gibi doldurduktan sonra yine liste menülerde olduğu gibi yukarıya da aşağı alabilir. İstemediklerinizi eksiye basarak çıkartabilir ya da yenilerini eklemek için artıya basabilirsiniz. OK butonuna bastığımızda radyo grubu sayfamızın içine eklenecektir. Radyo grubunun en büyük özelliği bir grup olarak tanımlanmış olan radyo butonlarının aynı anda sadece bir tanesinin seçilebilir ol- olmasıdır. Örneğin sipariş seçeneği seçildiğinde ürün isteği ya da başvuru seçiliyse bunların seçili olma durumu ortadan kalkacak ve sadece siparişin solundaki radyo butonu seçili olacaktır. Bunun sağlanması için birbirine bağlı olacak tüm radyo butonlarının birbiriyle aynı isimde olması gereklidir. Sayfayı test ettiğinizde bu durumu tarayıcı içerisinde de test edebilirsiniz.